Ben Alper Çelik'im.
Ömür Okumuş.
Nuri Çetin.
Ne oldu, benim Alper Çelik'im dememi beğenmedin mi?
Varyeteyi fazla güçlü girdiğin için şey yapmadık. Varyeteyi icra etmek üzere toplandık.
Evet. Robert Downey Jr.'ın çocukken birinin elinde Iron Man çizgi romanı görmüş. Çocuğu dövüp inek falan filan diye alay etmiş onunla. Okuldan uzaklaştırılmış bu yüzden. Sonra da Iron Man filminde oynadı bu pezevenk. İşte oradan parasını kazandı.
Oradan parasını kazandı diyorsun.
Bu yüzden bu arkadaş intikam peşine mi düşmeli acaba?
Evet ya. Ben o kadar tuğlaları üst üste koyayım. Iron Man'i çizgi romanını alayım her hafta. Sen benimle dalga geç, sonra ekmeğini sen ye. Bana çok hak etmemiş gibi geldi. Bir de bunu anlatıyor böyle. Öyle bir şey olmuştu falan diye bir yerde anlatırken denk geldi mi? Çok uyuz oldum herife ya. Boğazında kalsın dedim inşallah.
Kalmaz biliyorsun ki bu <laughs> dilekler gerçekleşmez, kötüler kazanır.
Çünkü yani Iron Maiden lan. <laughs> Iron Man 3'ten sonra bu açıklama yapıyor ya.
Ayrı biliyorsun.
Sen boğazda kalsın diyorsun. İlk ikisinin parasını yemiş herif.
Onlar kalmadı diyor.
<laughs> Diyorsun ki boğazda kalsın.
Yağ gibi geçti onların hepsi.
Johnny Stark dedim diye ben de dalga geçmiştim. O Iron Maiden dedi, hiç dalga geçmeyin onunla.
<laughs> Doğru söylüyorsun, evet.
<laughs> Johnny Stark daha komik.
<laughs> Hala gülüyorlar. Benim başıma bir şey gelsin de gülelim diye böyle sanki şeyde bekliyorsunuz gibi oluyor ya.
Çizgi roman meraklısı adam alay edilmezdi ki onunla. Çizgi roman meraklısı adama biraz özenilirdi. Havalı bir şeydi yani.
Doğru, bizim memlekette öyle bir
Alay edilecek adam değil, daha aksine o alay ederdi ders çalışanla.
Ama o Stranger Things'te de var ya, onlar da çizgi roman okuyan çocuklar. İşte şey oynuyorlar. Bunların bir oyunu var ya. Bilmem ne tanrısı geldi ve sana şöyle dedi, zar atıyor sonra.
FRP.
Onlar hep aynı
bilmem ne tanrısı geldi. <laughs> Ne güzel tanımladın ya. <laughs> Çok FRP'ci dövdün galiba vaktiyle.
Zar atıp ne diyorlar dedin?
işte
<laughs> Şeş kapısını kapa diye. <laughs>
düşeş işte tanrı böyle s**ilirdi.
<laughs> Severler o tanrıyı gencüse diye. <laughs> Hay Allah.
<laughs> Onlar hep onu oynar. Sonra işte Iron Man çizgi romanı okur falan. Diğer tarafta da işte futbol seven bilmem ne Amerikan.
Onlarda şey var değil mi? Kızlarla takılmak yerine yaşından daha küçük hareketler yapıp bu oyunları oynuyorlar falan gibi alay edilen çocuk oluyorlar.
Da. Ha. Evet, ya takılamadıkları için oluyor aslında o. Bari kendimizi zarla tanrılara verelim diye.
<laughs>
Okulda da yıllarca dergi okuyanlar vardı. Ondan sonra ben hiç okumadım. Sonra gittim çizer oldum. Acaba uyuz olmuşlar mıdır bana? Ya
Ha, ulan ben yıllardır Spider-Man okuyorum çizemedim deyip.
ben 20 yaşında başladım şey okumaya.
Galiba sen de şöyle yayından önce de konuştuk ya, senin yeteneğinle övdük falan senin suratını.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Sen galiba bir anda keşfettin değil mi? Lan çok iyi çizdin. Ya bir anda bizim uzun süredir siz hepiniz bıraktınız, ben hala devam ediyorum.
Ben çizebiliyorum ama.
Ha, sen oturdun ve ana ben çiziyorum dedin yani.
Ha yok canım yok şey. Sadece bunu bir meslek olarak yapılabileceğini çok geç idrak ettim.
Aa, benim dışımda da çizenler varmış diye.
Ama yani
<laughs> Varmış lan diye.
<laughs>
çok komik tipler çiziyordu en baştan da. Ben tiplerine bakıp gülüyordum yani. Hiç espri okumaya gerek kalmıyor.
Ya ben abi demin işte konuşuyorduk ya, amatör günündeyken ya Emrah Ablak şey diye eleştirmişti Nuri'yi. Çizebiliyorum gazına gelip çok çizmişsin diye. <laughs> Ben de kenarda şey dedim. Ne güzel gaza gelmiş lan, çizebiliyorum gazı ne güzel bir gazmış diye yani. Peki abi bunlar sanatın kolay dalları ya. Yani her hafta bir şey çizip götürebiliyordun ya, nasıl olmuş falan diye. Bir de heykeltıraşlar var. Herif koskoca taşı. Ya Michelangelo bayağı Davut heykeli yapıyor herif.
Hı hı.
Heykeltıraş gelsin her hafta karikatür çizsin 6 tane göreyim diye.
Ay <laughs> 6 tane heykelle geliyor abi nasıl olmuş diye kocaman şeylerle.
<laughs> Vallahi yapamaz ha. Bunu dergiye basabilir miyiz diye. <laughs>
Ona muhtemelen şey dediler. Pipisi çok büyük olmuş dediler muhtemelen.
Bu ne ya, heykel yontabiliyorsun diye her şeyi yontmuşsun diye eleştiren şey.
O da çok büyük yapmış.
Hemen pipi yontmuşsun diye. <laughs> Sen biraz arsızsın, sen biraz git çalış diye.
Çok büyük pipi yapmışsın. O heykellerde pipiler çok küçük ya. Onun mantığı yani pipi büyük olunca direkt dikkatin pipi çeker ya. Onu o yüzden çok küçük yapıp heykelin diğer tarafları. Mesela onda var ya kadının şalı var böyle. Şalın böyle dokusu rüzgarla sallanan dokusunu vermiş. Vay be diye kafayı yiyorsun. Mesela kadının orada memelerini büyük yapsaydı sen hep memelere bakacaktın ya. Şal diyecek ya s**ere şimdi şalı diye.
Michelangelo'nun iri memeli heykeli diyecekler orada.
<laughs> Öyle diyecekler. Orada bak rüzgarla nasıl şey yap. S**ere şimdi onu baksana ne güzel meme. <laughs>
Valla sanat ve mizah çok sert başlayıp daha sonra yumuşayıp sofistikeleşmiş ya.
Hı hı.
Dediğin gibi olabilir gerçekten de ya, memeyi büyütmeyelim diye.
<laughs> Burada yani
Ustalar memeyi kırıyor. <laughs> Amatör olarak yapmışsın
burada yaptığın
Ya bir
memeyi.
işten
tane heykel vardı ya bronzdan. Hatırlıyor musunuz? Bronz tamam mı heykelin her yeri. Memeleri böyle soyulmuş. <laughs> O kadar çok ellenmiş ki memeleri. <laughs> Neredeydi hatırlamıyorum da. Yani gerçekten büyük meme yaptığın zaman herkes bir elliyor demek. Götü memesi bronz soyulmuş böyle kadının.
Onun daha çok yeni videolar da var, böyle bir yere gitmiş de kadınlar hani bir penise böyle ufak ufak elleyerek ağızla öperek falan küçük şakalar yapıyorlar.
Ha gördüm. Gördüm.
Devam ediyor yani, 2023 devam.
<laughs> ben şeyi merak ediyorum abi. Kendinden çok emin olarak yapman gereken bir şey ya heykel.
Hı hı.
Resmi yaparsın abi, olmamış derler atarsın.
Kendinden baz alacaksın.
Lan koskoca taşı yontuyorsun.
Taşı da olmamış deyip kırılmıştır ya.
Ha yani şey olmaz ki, anladın mı? Yani çok çok emin olman lazım. Yani adamın elindeki koldaki damarları yapıyorsun, işte parmaklar. Michelangelo'nun şeyi derler ya, heykelde bir parmağı biraz önde. O parmak önde olunca bu artık
Kolundaki öyle incecik kasını bile yapmış herif yani.
kendinden çok emin olarak yapabileceğin bir şey ya. Abi bunu yapıp gidip de millete nasıl olmuş diyemezsin yani.
Olmuş diye gidersin değil mi?
<laughs> Abi ben bunu çok acayip bir şey yaptım diye gitmen lazım yani. Demek ki heykel abi bu işin son noktası. Yani heykelden daha üst bir sanat olamaz.
Ama işte onun da öğrencisi var. Onun da atölyesi var. Bir sürü öğrencisi var o adamın.
Toz içinde değil mi?
Onlar çok küçük heykel yapıyordur ya.
Ben olsam vallahi elimde bir balyoz.
Bence onlar şey yapıyordur ya. Bu küçük figürler var ya, satılıyor şimdi.
<laughs> Bildin mi?
İşeyen çocuk heykelleri.
Joker moker. Yok yok Joker moker heykelleri yapıyorlar ya, Batman, Joker.
Ha, action figür.
Ha, action figür yapıyordur onlar.
Hiç heykel atölyesine hiç gittiniz mi?
Atölyesine.
Ya heykel yapılan bir yere gittiniz mi hiç?
Yani ben Güzel Sanatlar Fakültesinde mermer tozu <laughs> burnuma geldi.
Ben Kapadokya'da şeye gittim.
Ha, o kadar.
Seramik o sayılır mı?
Ha, o sayılır.
Hani böyle ayağıyla çeviriyorlar da kilden.
Ha. Yok, Emre abinin bir arkadaşı vardı da onunla gitmiştik biz.
Sanayi mahallesinde bir atölyeydi değil mi?
Ha. Çok havalıydı. Ben gıcık olmuştum ona böyle yani.
Hmm.
İçimden şey diyordum sen. Ne yaptın ki? Ne yaptın amca?
Ben şeyi hatırlıyorum.
Ne yaptın?
Oto sanayi içindeydi o. Yani sağındaki solundaki adamlar araba tamir ederken bu oto sanayinin içinde bir tane dükkan almış, heykel yapıyor herif.
Evet evet. Hı.
Geniş alana ihtiyacım var çünkü atölyede.
Evet.
O da orada var.
Yandaki herif şey pat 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 sürekli egzoz tamir ederken sen yanda <laughs> Davut heykeli yapıyorsun böyle. <laughs> Nasıl olmuş abi damar diye gidip adama soruyorsun.
Pipisi küçük olmuş.
<laughs>
<laughs> Sürekli öyle eleştiri alıyorsun.
Acaba o esnafla iyi anlaşıyor muydu atölyedeki sanatçılar?
Anlaşıyordu ya, bir yerden sonra o harmanlanır yani.
Öyle mi diyorsun?
Ya ama onlar da ilk başta bir şey olmuştur ya. İşte Bostancı Oto Sanayi'de açmışsın.
Ama sen de mecbur çay söyleyeceksin ya.
Ya ben de onu diyecektim.
Bazı evet ortak noktalar.
Yani çaycı sattığı çaya bakar ama yandaki herif ilk başta bir kıllanır.
Diyafon hemen gelmez.
Ne yapıyor lan bu diye.
Sikle heykelciye iki çay. <laughs>
<laughs> Önce bir şeyden kıllanır abi. Bizim işe bir zeval var mı senin yaptığın şeyin? Hani rakip misin bana diye. Sen de mi egzoz tamir ediyorsun diye. Hayır abi ben de heykel yapıyorum deyince.
Heykeli de ama şeyle yapıyorsun ya, bir kadın var çırılçıplak işte. Ona bakıp yapıyorsun ya. Yanda da herif egzoz nasıl yazılıyordu, egzoz, egzoz falan. <laughs> Onu yazmaya çalışıyor.
<laughs> Sen akşam dükkanı kapatıp çıkıyorsun. Ertesi bir geliyorsun. Yaptığın heykelin memesini ellemişler sürekli. <laughs> Oğlum ellemeyin şunu diye bağırıyorsun sağa sola.
<laughs> Şey yağ var değil mi böyle? <laughs> Yağlı elleri.
<laughs>
Yan dükkan süpürülmemiş ama senin heykel çok temiz.
<laughs>
<laughs> Oranın çırağı gelmiş dükkan açmış ama senin atölyeye girmiş önce.
Ustası geliyor ona. Giy dedi tulumları diye. O heykelle bakışıyor sürekli çırak. Bu arada demin çizgi roman falan dedik ya, ben Stan Lee'nin belgeselini seyrettim. Herif büyük hakkı yenmiş gibi geldi bana.
Stan Lee'nin Netflix'te belgeseli mi var?
Ya Netflix'te değil ya.
Nerede var? Başka bir platform işte.
Bir yerde izledim işte.
IPTV aracılığıyla ulaşabilen herhangi bir yerde.
Beni biliyorsunuz yani. Netflix'im bitti artık. Her geleni yutuyorum. Tekrar şeyler izlemeyeyim diye de başka yerlere bakıyorum. Herif bayağı bambaşka işler yaparken burada bir ofis boy arıyoruz diye gidiyor. Sonra da Marvel değil o zaman hatta ismi bilirsiniz, başka bir ismi var.
Marvel'a.
Sonra kendi Marvel'a çeviriyor. Sonra gidiyor, diyorlar ki işte hikaye yazabiliyor musun diyorlar. Yetişemiyorlar, tamam mı?
<laughs> Seni ofis boy olarak aldık ama hikaye yazabiliyor musun?
Ha, yazarım diyor, birkaç tane bir şey yazıyor.
Bir şeyler anlat ya diye oturuyor.
Hoşuna gidiyor sonra.
<laughs>
Sonra orada şey mesela
O kesin şeydir ya, çay içerken bir iki hikaye anlatmıştır. Milleti eğlendirmiştir.
ha bunu çizeyim falan demişler herhalde.
Sende biraz bir numara var ya demişlerdir.
Ya orada bizimki gibi bir sistem yokmuş. İki tane çizer var zaten. Jack Kirby ile Steve Ditko.
Önemli değil ya. Ha, Kirby Ditko evet. Mühim çizerler bunlar.
Tabii tabii yani Ditko şey diyor. Spider-Man'i ben yarattım. Herif oraya ismini yazıyor falan diyor. Aslında hiç öyle değil lan. Çünkü neden biliyor musun? Hani hep tam tersi söylenir ya.
Hmm.
Aslında onlar yarattı. Stan Lee onların üzerine kondu falan diye. Stan Lee'nin bayağı onlarla kavga ettiği şeyler var. Radyo programına falan bağlanıyor Stan Lee. Nerede sen yarattın falan diye böyle.
Çingene kavgası.
<laughs> He. Kirby bir şey diyemiyor ondan sonra. Doğru falan diyor böyle. Ditko daha piçlik yapıyor. Ditko diyor ki Spider-Man'i ben yarattım. Sadece benim ismim yazacak diyor. O da diyor saçmalama oğlum. Çiziyor Ditko. Üzerine Stan Lee balonları yazıyor. Düşün bak hiç hikaye yok ortada. Adamın çizdiği şeye göre o balon yazıyor.
Ne biçim yöntem lan bu?
He.
<laughs>
Ama Marvel'da çok hep öyle yürümeye başlamış bir yerden sonra. Adamlar kafalarına göre bir hikaye çiziyor. Stan Lee'ye götürüyorlarmış. Kafamda böyle bir şey var. Şöyle oluyor, böyle oluyor diye söylüyorlarmış çizerler. Stan Lee de üstteki balonları o da yani mükemmel bir şey yazıyormuş üzerine falan. Sonra işte onlar demişler ki bizim artık bunlar. Sadece balon yazıyorsun kafana göre. Sahiplenmeye çalışınca ikisine de vermemiş hakkını. İkisi de gitmiş o yüzden. Ben Stan Lee'nin tarafını tutuyorum burada yani.
Peki diğer elemanların savlarını dinledin mi? Ben bu hikayeyi şeyi izlemedim, belgeseli.
Hı hı.
Buna cevabı Jack Kirby'nin çocuğu vermiş Twitter'dan.
Hı hı.
Onu da Guillermo del Toro retweetlemiş. Oradan <laughs> gördüm.
Ha, ne demiş?
<laughs> Saçma sapan. Guillermo del Toro da Kirby'lere hak veriyor. Bu Stan Lee diyor köpek falan. <laughs> Şerefsizlik yapıyor diyor.
Cevaben ne demiş? Şey mi? Aslında bu bizimkilerin hikayesiydi mi?
Yani Kirby'nin oğlu diyor ki işte bu herifte bu kadar ne tarih bilgisi ne mitoloji bilgisi var diyor bu Stan Lee'de. Her şeyin üstüne yattı diyor.
Ama yatmıyor ki aslında.
Bunların hepsinin temeli Yunan mitolojisine falan dayanıyor ya.
Hı hı. Ya öyle.
Spider-Man'in temeli Yunan mitolojisinde mi?
Bütün karakterlerin, bütün süper kahraman mitlerinin hepsi şeye dayanıyor. Yunan. Ya oğlum bütün Batı medeniyeti Yunan mitolojisine dayanıyor.
Niye abi ya?
<laughs> Oradan kaynaklanıyor. Hepsini oradan temellendirmişler gerçekten.
Ya yok be abi ya. Ne Spider-Man'i ben sıfır Yunan mitolojisiyle Spider-Man bulurdum ya bugün yapılmasaydı.
<laughs> Ya hayır diyor. <laughs> Bulaydın.
Ya herif Spider-Man'i şöyle yazdığını anlatıyor işte.
Ay yapıldı abi.
Bütün kahramanlar hepsi böyle kahraman gibi ya. Bir tane diyor kahraman olsun ve bizim gibi olsun. Bizim gibi dertleri olsun. Sonra işte duvarda sinek görüyor bir tane. Diyor bir tane kahraman olsa ve duvarda yürüse.
Şimdi sen ilk buluyorsun ya Spider-Man'i.
Ha.
Buldun ve tuttu. Ulan ben şimdi örümcek adam yaptım. Millet abuk sabuk bir sürü börtü böceği kahraman yapacak diye şey yapıyor ya. <laughs> Spider-Man'e sürekli düşman yazıyor. Akrep adam. İşte kertenkele adam. Nerede duvarda yürüyecek börtü böcek var hepsini düşman yapıyor ki başkası almasın.
Yani şey ya. Yani at adam yazıyor gidiyor tescilliyor.
Ha tabii tabii.
Eşek adam yazıyor tescilliyor.
Hop yaptım abi diye. Sen diyorsun ki ulan ben de bir kertenkele yapayım. Herif diyor ki yaptık abi biz düşman olarak onu yazdık, yapamazsın diye yenisini.
Peugeot gibi değil mi? Peugeot ilk arabasını çıkardıktan sonra şey yapmış ya. Birden atıyorum 1 milyona kadar bütün sayıları tescillemiş. O yüzden Peugeot 301, 300, bir başka kimse sayı yapamıyor ya.
<laughs>
Gidiyorlar sayı yapmaya, Peugeot tescilledi onu.
Abi o da kerizliğe bak ya. Çünkü bu tescillerin hepsi parası var biliyorsun.
Ha.
Tescil içinde şöyle bir durum varmış abi. Sen bir şeyi patentini alırken süre ve bölge varmış.
10 yıllık. Ben mesela kendi şeyimi patentledim.
Ha, ben at adamı Türkiye için tescilledim.
Evet. Diyorsun ki ben Avrupa sınırları içerisindeki patentini satın alıyorum diyorsun.
Bulgaristan'da çıkarsa?
Bütün dünyada bu ismi kimse kullanmasın diyorsan onun bedeli çok yüksek.
Hmm.
Peugeot bütün sayıları almış. Abi 301, 302 hepsi bizde diye gidiyorsun.
Arabalar için.
Herif diyor ki abi A serisi çıkardılar diyor. Ulan sen biz keriz gibi şey harfleri dışarıda mı bıraktık lan diye pişmanlık duyuyorsun yani.
Şey de yapabiliyorsun. Mesela ben kuru yemiş adı altında Alper diye bir marka çıkardım diyorsun.
Hı.
Sadece kuru yemişçiler için tescilliyorsun. Sonra Alper diye işte ne bileyim elektronikçi.
Don markası çıkıyor, ona bir şey yapamıyorsun.
Ha, ona bir şey yapamıyorsun.
Mesela ben bugün Burger King diye don markası çıkartabilir miyim?
Çıkartabilirsin. Tescillenmediyse Burger King diye yoksa
<laughs> Yapalım lan bunu, sırf zevkine yapalım.
Etine dolgun isimli.
<laughs>
Güzel bir iri bir don.
Seher Yeli diye burger yapmak istiyorum diye. Öyle don var abi, olmaz diye.
Burger King'e rakip olarak Seher Yeli'de çıkıyoruz. Fast food. <laughs>
Valla bu Ditko mu haklı, <laughs> Kirby mi haklı, Lee mi haklı hikayesinde herkes kendini savunuyor yani.
Ben Çünkü ben tartışmalarını da koymuşlar. O yüzden Stan Lee haklı diyorum.
Sanki Kirby haklı gibime geliyor. Çünkü bu Stan Lee böyle adını çok yazacak bir adammış gibi.
Stan Lee çok önde ya. Ya benim de canımı çok sıkıyor. Her yerde her yere
Evet.
Ama
Her filmin sonunda bir kendini gösterir.
çıkıyor falan. Belli ki hırslı bir köpek. Ben Stan Lee'nin başka şeylerini de gördüm ya, böyle aşırı başarısız bir sürü hamlesi olmuş ama hepsini gömmüş.
tabii tabii.
Çok başarılı bir şey imaj için çok uğraşmış falan diye.
Ya adamın kariyeri resmen TEDx konuşması yapması için kurulmuş ya. Değil mi? Ya kim adamın kariyeri de böyle TEDx için kuruluyor ya.
<laughs> Günü gelince TEDx'in.
Öyle çok konuşması var ama ya.
Batacakmış gibi batmak var. Bir de TEDx konuşması yapacakmış gibi batmak var.
Bir tane TEDx konuşması var.
Tam bitmeden batıyorsun da diyorsun ki lan ben bunu yarın bir gün itelerim TEDx'te yani.
Ben bu başarısızlık hikayesini öyle bir başarıya çeviririm ki diyorsun.
Ha, lan belli ki tutacak benim işler de bu iş battı diyorsun.
Evet.
Bunu atayım diyorsun cebe. TEDx'te patlatırım bunu.
TEDx konuşması dinledim de geçen gün. Siz dinlediniz. Altına işeyen kız var ya, o TEDx konuşması dinlediniz mi onu?
Evet.
Nasıl, canlı yayında mı altında işiyor? TEDx'te mi?
Hayır, TEDx konuşmasında altına işediğini anlatıyor.
Dünyanın en kötü TEDx konuşması diye paylaşıldı.
Hı, görmedim.
Ya şöyle bir şey işte, ben diyor spordan çıktım ama 2 litre su içmişim, benim mesanemde 1,5 litre falan diye böyle bir şey anlatıyor. Sonra işte tuvalet aradım metroda. Sonra bulamadım bulamadım, sonra altıma işedim diyor. Gri bir tayt vardı üzerimde, böyle işedim diyor, böyle yayıldı falan diye anlatıyor. İşte tuvalete gitmiş, her tarafını ıslatmış, bu sefer her tarafı aynı renk olmuş falan. Sonra şey diyor. Arkadaş altına işemek ayıp değil falan. <laughs>
Yok, konuyu şeye bağlıyor. Diyor ki yani eğer altına işeyen bu kadın TEDx konuşması yapabiliyorsa siz de her şeyi başarabilirsiniz.
Allah kahretsin ya.
Evet, bu kadar kötü bir yere bağlıyor yani.
<laughs> Allah'ım çok kötüymüş ya.
Yani başarısızlık değil falan.
TEDx kendisini kapatma şeyi alıyor. Kararı aldı bu görüşmeden sonra.
Of. TEDx'i valla hortumla ıslatasım geldi. Ne biçim?
Yani daha kötülerini dinledim bu arada ya. Kız bir şey demiyor ki. Yani ben altıma işediğim halde buraya çıkardıklarına göre demek ki diyor.
Demek ki burası bitti diyor. <laughs>
Demek ki TEDx şey konuşturacak adam bulamamış diye oraya bağlıyor kadın.
<laughs> Konu TEDx'e geldi. Çok gergin bir konu başlığı var. <laughs> Biliyorsun Alper. <laughs> Gireyim mi ona? <laughs> Motivasyon konuşmacılığı diye bir artık meslek var yani.
Evet.
İster başarılı, başarılı ve başarısız da olanlar ya da anlatacak hikayesi olanlar.
Şey mi? Yine yenildi, yine yenildi. O mu?
Kendini artık bir motivasyon konuşmacısı olarak bir meslek icat edip oradan parasına bakmaya çalışan. Bir tane adam izledim. Muhtemelen hepinizin karşısına çıkmıştır. Kolları yok, bacakları yok.
Ha, evet bildim.
<laughs> Yalnız üst vücut ve kafadan ibaret bir arkadaş. Bu böyle anlatıyor işte şöyle zorluklar çektim, böyle zor oldu falan filan. Ondan sonra
Komik, eğlenceli bir adam bu arada.
evet öyle. Ondan sonra diyor ki ama ben bu halimle bunları başardıysam diyor hepiniz başarabilirsiniz gibi böyle ilham verici bir şey anlatıyor. Buraya kadar her şey benim için normal. <laughs> Yani bu adam ilham veriyor. Ondan sonra bir şey yapıyor fiziksel olarak.
Ne yapıyor?
Kolu ve bacağı yok ya adam bu koydukları platformda kendi atıyor yere. <laughs> Sonra da kıvrıla kıvrıla tekrar kalkıyor, tamam, kol ve bacak desteği olmadan. Millete diyor ki işte ben <laughs> buradan kalkabiliyorsam <laughs> özür dilerim ama hepimiz kalkabilirsiniz diyor. <laughs> Zaten izleyenler alkıştan kırılıyor. Yani şununla ilgili bir problem var.
Alkışlayacağız, git yardım et ya.
Şöyle bir problem var. Sen bunu sözel olarak anlatmanda bir problem yok yani. Şu ana kadar anlattığı yarım saat 45 dakika konuştun. Tamam, okey.
Sana da ilham verdi onlar.
Hayatın zor olduğunu zaten görüyoruz senin. Sen, evet zor hayatın.
Ama inanmıyorsanız deyip kendi yere batıyor.
Ya atma kendini yere ya. Oğlum atma ya. Ya bunu bana <laughs> bu şekilde göstermene ihtiyacım yok ya.
Oğlum ama eskiden bak ben bu adamı uzun yıllardır biliyorum. Önceden bunu yapmıyordu. Muhtemelen sahne şovunu geliştirmek istemiş adam.
Abi
Ama görsel olarak daha etkileyici değil mi yani? Sen onu öyle ben etkilenirim yani.
ya evet ama
Oradan aşağı düşüp.
Ne yapacak kanki? Ne yapacak adam?
<laughs> abi biz görüyoruz abi seni yani.
Nasıl? Tamam.
Zor zor.
Sahne şovunu nasıl ilerletebilir?
<laughs> Ben bunu yapmana gerek yok. Bu çok pornografik bir hareket ya. Bunu yapma yani. <laughs> Bunu yapma. Geri kalan her şeyi anlat bana.
Ama bir şey söyleyeceğim bak şimdi sana. Fikrin değişecek. Şimdi sen anlattın tamam. Ben şöyle yaptım, böyle yaptım, öyle yaptım. Anlattın, anlattın, anlattın. Bitti değil mi konuşma? Sonra iki tane adam seni alıp götürse. <laughs> Ne?
Tamam evet.
Sen
Abi bence bunların hepsi...
orada ben atlayıp aşağı sürüne sürüne gitmem daha iyi değil mi yani?
Hayır değil değil.
Nasıl değil ya?
Oğlum sen paranı kazanmışsan seni taşıyacak iki adamı tutarsın yani.
Bence bu olay şöyle olmuş kanki.
Seni biliyorum
Ha, <laughs>
Bence bu
ben
o da
iş şöyle olmuş.
yani.
başarı değil mi?
Bence bu adam sürekli konuşmuş konuşmuş konuşmuş. En son bir gün birisi şey demiş. S**tir lan demiş. <laughs>
Onu dediyse de o adamın acımasızlığı yani.
Ha.
Ya evet ama o da demiş ki
Anlattığın kadar kendine yetiyor olsan iki kişi taşımaz lan seni demiş birisi muhtemelen.
evet, nasıl s**tir lan deyip göstermiş yani. İnip kalkmış yani.
Ha.
Ya ve bununla ilgili problemi var aga. Atmayacaksın kendini yere.
Belki de bir şey söyleyeceğim. Bu arada adam şunu söylüyor olabilir. Siz hep böyle metafor yapıyorum zannediyorsunuz ama öyle değil. Hani böyle... <laughs> Hani düştüysem
Birebir zor benim hayatım diyor yani adam.
kalkabilirimden kastım bu diye. Hani fiziki düşüp kalkmaktan bahsediyor olabilir.
Abi ya
Oğlum insan egosu böyle bir şey işte. Mesela elleri olmayan bir insan, tek ayağı var.
hangisi?
Ayağıyla böyle resim çiziyor ya, onu TRT çekiyordu mesela biz çocukken.
Tamam evet.
Sen diyorsun ki hiç benzemiş mi a**ına koyayım diyorsun. <laughs> Böyle fil çizmiş mesela. Herif diyor ki ne güzel fil çizmiş. Tek parmağı var ayağında. Sen diyorsun benzememiş a**ına koyayım falan diyorsun böyle.
Tamam evet.
Böyle film olur diyorsun.
Ha, o egodan işte yani. Yoksa adam lan büyük bir iş başarıyor yani.
Ya tabii ki başarıyor. O adam diyor ki ben resim çizebiliyorum. Çizebiliyorsan çizini göstermen lazım. Bu başka bir şey. Ama sen diyorsun ki benim hayatım zor. Evet aga zor.
E onu da göster.
Oğlum tamam biliyorum ben senin hayatın zor. Lütfen atma kendini yere. <laughs> Yani sen düşsen, gerçekten düşsen kalk ama atma kendini yere ya.
Ne yapsın aga? Sürekli oğlum şöyle bir tamam da şöyle bir TEDx oluyor.
Sen kendini atma kendini yere.
Geçen ne oldu diye. Böyle bir TEDx oluyor olmaz yani. Adam bir yerde bir şey göstermesi lazım yani.
Oğlum değil ya.
<laughs> Hayatım çok zor.
Sen o zaman aga hiç konuşma 45 dakika.
Geçen ne oldu ya diye anlatıyor.
At kendini yere, doğrul, kalk git. <laughs> Madem bu kadar pornografik bir şey yapmak taraftarısın, yap yani.
Mesela Hawking
Sen burada niye pornografik diyorsun ya?
Ya oğlum bu çok çirkin bir şey ya. Bu kadar insanın gözüne parmak sokulmaz ya.
gözüne soktuğu için
Bu Türk dizisi gibi yani. Böyle Türk dizisinde şey yaparlar ya. Bir insan çok kızgındır ama onu vermek isterler. Sonra o adam kendi kendine konuşur.
etrafı dağıtır.
Çok kızgınım şu an. Alper'e nasıl kızgınım? Keşke Alper'e böyle yapmasaydı falan. <laughs> Ya 6 tane cümle sergiler tekrar. Alper'e kızgınlığını o kadar gözüne sokar ki senin. Yapmayın bunu ya dersin yani. Ya ben zaten adamın kızgın olduğunu görüyorum.
Ben haklı olduğunu düşünüyorum ya. Dediğim nedenden ötürü yani. Onu göstermesi lazım. Ben öyle etkilenirim. Yani
Nuri daha da sertleşeceğim diyor.
Ya bu konulara tepki gösteren insanlar olduğu için rahat konuşamıyorum.
Buyurun.
Aslında konuşabilmeliyiz.
konuşuruz ya. Konuştuk zaten. Sen anlattın ben de.
Ya sen konuş, biz editle atarız onu. <laughs>
Komple yani. <laughs> Bir de şey izliyorum bazen. TRT 3'te ampute maçları oluyor.
Aha.
Mesela bacakları olmayan adamlar futbolcu oluyor. Elleri olmayan adamlar, kolları olmayan adamlar kaleci oluyor.
Ben onları izlerken hep şey düşünüyorum. Onun teknik direktörü normal ya. Mesela sağ beki beğenmiyorum deme şansı yok ya başka sağ bek.
Ha evet.
Doğru söylüyorsun.
O zaman diyecekler neyini beğenmiyorsun lan falan.
Sen çık bakalım o sandalyeyle oynayabiliyor musun?
Hayır lan futbolculuğunu beğenmiyorum diye anlatamazsın yani.
Anlatamazsın.
İlla gelen sağ, bu sağ bek tamam yani.
Zaten benim gördüğüm de şöyle bir durum oluyor. Böyle hakem var orada, maçı yönetiyor.
Hı hı.
Sonra birisi bir faul oluyor ve faul yapılan adam iki tane koltuk değneğini "Vaa!" diye atıyor etrafa ve kendini yere atıyor. Adamın bir bacağı yok. Sen bu adama faul değil diyemezsin. Sen kendini yere attın diyemezsin bu adama.
Ama faali yapan da şey ya.
Faul, evet, faulü
Ampute.
<laughs> Gördüm oyna diye.
yapan
Peki orada şey var mı mesela?
da ampute yani.
Koltuk değneğine müdahalede foul oluyor mu acaba?
Bilmiyorum da yani ben görüyorum faul yok. Adam atıyor kendini, inanılmaz atıyor kendini yani.
Ha.
Hakemin yerine koy kendini. Sen kendini yere attın diyebilir misin bu adama? Ben diyemem.
Yani
Ben bu riski alamam ben.
bu sanki ben de diyemem.
<laughs> Ama yani o adam kendini yere atarken karşı takımdaki ampute arkadaşının hakkını yiyor ama.
Peki karşı taraftaki şey yapıyor mu? O da koltuk değneğiyle hakeme itiraz ediyor mu?
Ha, yetti be bu ne iş falan diye ben bir şey yapmadım diyor ya. <laughs> Ben burada tabii hakem, sadece hakem tarafındayım. Kendimi çok kötü hissediyorum hakemin tarafında olarak.
Gemicilik literatüründe Mariana'nın adı ıspanakmış, biliyor musunuz?
Ha, Temel Reis şeysi değil mi?
Ha, duydunuz mu bunu?
Gördüm Twitter'da.
Temel Reis de ıspanağı hep şeyden, Pipo'dan şey yapıyordu ya.
Evet.
Bana mantıklı geldi ya. Bir de Temel Reis çok eski çizgi film ya. En eskilerden bir tanesi galiba.
En eski çizgi film şeymiş ama. Taş Devri. En baştan başlamış herifler.
Kötü bir...
<laughs> İlk çizgi film yaparken ilk çağdan başlamışlar çizmeye.
Yok be.
Değildir lan.
Evet oymuş.
Mickey Mouse değil mi ilki?
Yok Taş Devriymiş.
Hatta Mickey Mouse'un filmlerinde başta böyle gemide şey çevirirken çok en eskisi o diye biliyorum. Neyse. Ispanağı yiyince kafası falan gidiyor ya. Bir güçleniyor falan.
Ha, cesaret geliyor, güçleniyor.
Onu işte onu hep ona vuruyorlar. Eskiden hani sen demiştin ya işte bu yayınlandığı zaman normal kabul ediliyordu falan. Demek ki o zamanlar o Mariana falan filan da normaldi yani. Onun şakası şeyi yapılabiliyordu yani.
Çakmak taşlarda özellikle sigara reklamı yapıldığını hatırlıyorum. Hatta gerçek sigara koyuyorlar çizimin üzerine.
Ha evet. Red Kit'te de gerçek sigara vardı biz çocukken. Şimdi şey var ağzında, ot var.
O reklam değildi en azından. O şeydi, normal karaktere, yani sigara içen,
Çizilebiliyordu.
Sen nasıl reklam diyorsun ya?
Sigara reklamı yapıyorlardı ya.
yani sigara markasının reklamı yapılıyor çizgi filmin içinde gayet. Ya, sağlığa iyi gelir, şöyledir böyledir, <laughs> stresi alır diye Barney ile oturup içiyorlar. <laughs> Karılar asabımızı bozdu diye.
Bu devirde içmeyeceğiz, ne zaman içeceğiz diye.
<laughs> Gayet hani bir ara iyi gelirci reklam kampanyaları yapmış ya sigaralar.
Evet. Ya
Sağlığa.
Reklamcılık dediğin zımbırtı şey ya abi. Her dönem bir şeyi sana satmanın en kolay yolu neyse onu arıyor yani. O dönemin izin verdiği ölçüde yolunu arayan bir şey yani.
Aslında var ya, en saygın insana gidiyorlar muhtemelen. En saygın da doktor mesela. Yani senle yapar mıyız? Yaparız lan deyince tamam yapalım diyorlar.
Tabii tabii.
Ondan sonra doktorların önü alınınca herhalde Hollywood yıldızına gidiyor. Senle yapar mıyız? Olur be aga diye.
<laughs> Senle yapar mıyız?
Hani saygın,
Para da veririz diye.
yani Seda Sayan falan devam ediyorsun. <laughs> Kim kabul ederse.
Ben mesela bu tarz reklamcılıkların hepsine okeyim abi. Çok net bir şekilde bana bir şey satmak isteyen reklamcıyı kabul ediyorum yani. Ben duygularımla oynayan reklamlara uyuz oluyorum ya. Şimdi mesela çok büyük bir moda ya şey.
rakı reklamı.
Ya rakı reklamları da öyle. Bir anda işte Avrupa'ya yerleşmiş adamın rakı özlemi, İstanbul özleminde rakı satmaya çalışıyor sana.
Ben onlara uyuz oluyorum ya. Biz burada rahat rahat içiyoruz.
Evet yani.
Yakında orada da içeceğiz falan diyor öyle. Sen de orada duygulanıyorsun.
Son reklam
Her gün içiyorum ben rakı.
Kızının patenlerini satmaya çalışan babanın şeyi. Ulan iki satsan 100 liraya say. Satma bu kadar ağlıyorsan yani adam. Anladın mı? Beni üzmeyin abi. Ya bir şey satacağım diye beni üzme çabası sinir ediyor beni yani.
ya seni güldürelim, seni heyecanlandıralım ama seni üzmeyelim.
Evet evet.
Aa, olmaz, üzeceğiz.
Hayır aga, yani beni üzebilirsin ama beni üzerek bir şey satma, onu demek istiyorum.
<laughs>
Çünkü beni üzerek bir şey satman şey gibi oluyor. Sen şimdi vapurdasın. Burhan Pazarlama sana bir şey satıyor. Sattığı ürünü sana satarken ürün güzel diye satıyorsa kabul ediyorsun ya bunu.
Hı hı.
Ama gelip kendini acındırıp bir şey satıyorsa uyuz oluyorsun ya. Çünkü orada ürünü satmıyor adam.
Yine de ağlıyorsun.
Kendini satıyor.
Bu üzücü reklamların atası, daha doğrusu en ünlüsü diyeyim. Bayram zamanı şeker reklamı üzerinden
Evet.
Ha evet evet.
analar babalara gelinmedi, dedelere gelinmedi reklamıydı.
Bu sene de mi gelmediler?
Gene gelmediler.
Olsun.
Gene gelmediler.
Bir tane şeker ye.
Şekerler bize kaldı. Uf, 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 yiyorsun falan.
<laughs> Şeker hastası.
Şeker hastası.
<laughs> Ya buydu lan reklam yani.
<laughs> Yaşlılar. Üzüntüden şeker hastası babam bütün cam şekerleri yedi ve öldü.
Aslında bir şey söyleyeyim mi?
Aslında
Gerçekten reklamcılık hatası bunlar ha.
tam tersinin olması gerekiyor ya aslında.
Yani
Gitmeyenler böyle şeker yiyor. Aa diye.
ha, evet bak aslında doğru söylüyorsun.
<laughs> Neşemiz de yerinde.
Aslında reklamcılığın mantığı o. Yani ürünü ön plana çıkartmak ya reklam. Oradaki sahibi ne diyor adama gidip? Abi diyor bizim şekerleri satmamız lazım, reklam yap. O da diyor ki abi ben üzeyim de millet yaşlılara gitsin. Lan benim şeker ne oldu diyorsun.
Peki sevindirelim mi üzelim mi?
<laughs>
Aslında o kötü şey de yani. Yaşlı onu izleyip diyor ki lan her sene şeker almaya gerek yok ya işte diyor.
Bak tam dediğin gibi olması lazımdı abi.
Gelmiyorlar zaten diyor.
O reklamın şey diye bitmesi lazım. Yine gelmediler diyen yaşlının dönüp şekerler bize kaldı diye yemesi lazım ki <laughs> diyesin ki sen lan bu ne kadar güzel bir şeker.
Kimseye veresin gelmiyor yani.
Sen mesela orada firmanın sahibi uyuz olmaz mısın? Lan bir ton para verdim, yaşlıları sevindirdiniz, bizim şeker yine kaldı elimizde yani.
Öyle bir reklam vardı ama çikolata reklamı neydi gerçekten? Kapıyı açmıyordu yaşlı böyle. Çikolataları ben yiyeceğim hepsini falan diye.
Yine geldi pezevenkler diye reklam o.
He, öyle bir reklam da vardı yani.
<laughs>
Böyle ilk başta üzgün başlıyor. Yine gelmediler. Yo diyor kapıyı açmıyorum çikolatalar bana kalsın diye falan diye.
Bu reklamlarda şey oluyor ya, yaşlılar önce üzülüyor gelmediler diyor. Sonra da geliyor çocuklar, torunlar.
Hı hı.
Seviniyorlar, sarılıyorlar. Orada bitiyor reklam. Ama ondan sonra o bayram 4 gün. Daha
İkinci gün bağırıyor değil mi? Oraya ayaklarını koyma diye.
<laughs> 4 gün <laughs> dede çok sinirli, torunlar çok üzgün, sıkılmış herkes.
Benim babam o ya.
Ha, o reklamın şeyi yok. Dedenin dördüncü kere sana aynı soruyu sorduğu şey yok. O kısmını vermiyorlar.
Kimse bayramın 4. gününü çekmiyor reklamda yani. Birinci gün hemen.
Şimdi biz bayramda gideceğiz mesela. Babam ilk gün çok bizi iyi karşılıyor tamam mı? Torunlar morunlar falan işte o çocuklarım gelmiş falan. İkinci gün böyle bir sinirli bakmaya başlıyor. Ben artık şey diyorum baba kavga edelim de aradan çıksın diye.
<laughs>
<laughs> Çünkü kesin bir yani ikinci üçüncü günü kavga ediyor. Sonra tekrar eski haline geliyor falan böyle. İstemiyor oğlum yaşlı evinde kimse. Düzeni var ya.
İlk gün bir de yine seninle alakadar yakın akrabalarınla görüşüyorsun. Sonra ikinci gün, üçüncü gün çok çok uzak akrabalarla işin olmaya başlıyor yani.
Onu hatırlatmaya çalışıyor. Hatırladın mı bu küçücüktü şuraya sıçmıştı falan diye anlatıyorlar anlat.
Komşuya gidelim. Ya gitmeyelim ya, gideceğiz. <laughs> Sinir harbi başlıyor.
Sen diyor bunu elma ağacına dalmıştın falan diye anlatıyorlar böyle yaşlı bir kadın.
Şekerler eriyor.
Diyor hatırladım çok piçti bu falan diyor. O evi şeye müteahhite vermiş üzerine elma ağacının 5 katlı bina yapmışlar bunu. Ne elma ağacı?
Ha, güzel yapmışsınız. Kaça gidiyor şu an? 3 milyon 400. Evet. Böyle muhabbetler dönmek zorunda kalıyor.
Ya ben bir de küçük yerde büyüdüğüm için hep öyle oluyor yani. Hatırlıyor musun Alper'i falan düz duvara tırmanıyordu diye. Hatırlamaz mıyım cin vardı bunun içinde falan diye. Yaşlı yaşlı bir sürü insan.
Ulan bayramın 3. günü çok kötü bir gün ya. 2 gene tolere edilebilir.
Ha.
3-4 korkunç ya.
Ne zaman bitecek bu amına koyayım diyorsun.
Ya şu bayramları bir güncelleyelim. 3-4 çok kötü.
3 gün gerçekten şey ya, artık evimizde olmalıyız günü.
Üçüncü güne fix şey muhabbeti var. Bugün de kurban kesiliyor değil mi? Niye hep herkes ilk gün kesiyor falan diye.
<laughs>
Sıkış demiş. Aradan çıkalım bu muhabbeti de biz.
Ya üçüncü gün sana gelen misafir oluyor ya, orada sen şeyi fark ediyorsun.
Hmm.
Üçüncü gün gelinen adammışım diye. Yani aslında senin gözündeki değerini anlamış oluyoruz yani.
Bayramın 3. gününde bana gidilecek ya da gelinecek insan kalmıyor ya. Benim çevrem bitiyor.
Ya bizim de öyle tabii de hani çocukken oluyordu yani, birilerine gidiyordun üçüncü gün.
3'e kalmıyor yani.
Şey kötü oluyor ama ya, bu üzücü gerçi de. İşte dedim ya küçük yer. Önceden mesela herkesi canlı canlı böyle dediğim muhabbetleri yaptığın insan mezarlığa gidiyorsun. Artık herkes mezarlarda böyle o yaşlılar falan. Bir ona Fatiha okuyorsun, bir ona böyle
Reklamı çekilecek ortam.
ve bir şeker buluyorsun.
<laughs> Bayramın
Yine gelmediler mi diye uzatıyorsun böyle mezarda.
Demek bayramın 3. gününde de
Gelemezler tabii, öldüler.
Mezarda ne çıkıyor böyle? Şeker var. <laughs>
yine gelmediler diye.
Geliyoruz diyor.
Çok güzel reklam ya. Mezardan el çıkıyor. Gelecekler mi? Kimse gelmiyor. Diğer el çıkıp kendisi ben yiyeyim diye alıyor içeri. Mezardan içeri alıp yiyor.
Bunu çekerler.
<laughs>
Yemin ederim çekerler ya.
Üçüncü günü mü bugün diye el çıkıyor.
Vallahi bak bunu yapın. Yeter ki bizi üzmeyin ya. Reklamcılara sesleniyorum. Bizi üzecek reklam yapmayın abi.
Reklam sektörü de yön verdik.
Abi vermeliyiz ya. Varyete hepinize öpücükler vererek bayramda sizleri bekliyor.
İyi bayramlar da diler.
Yine gelmediler deyip bitiririz. Olmaz mı?
Yine gelmediniz. <laughs> Varyeteye. Hadi eyvallah.
Hadi görüşürüz.